Mekanın cennet olsun Meldin. Kabirlerin geniş olsun. İnşallah bunu yaptık yaparlarken senin günahların varsa Meldin. Ben senden razıydım. Allah'ım da senden razıdır inşallah. Mekanın cennet olsun diyorum. Yapan Allah'ım versin cezasını herkesin. İnsanlarla uğraşmak istemiyorum. Adaletim uğraşsın. Adalet uğraşsın. İnanıyorum. Bunu yapanı bulunmasını istiyorum. Bulunacak diye inanıyorum. Başka da bir şey demiyorum. Ya bunu insan olan yapar mı ya? Bunu insan olan yapar mı? Bunu insan olan yapar mı? Bunu yapan insan değil kesinlikle. 2 yıl önce eşimi kaybettim. Eşimi kaybettim ama her zaman yanındayım. Her gün ziyaretine geliyorum, çiçeklerine bakıyorum. Ayrıyeten bir tane de bakıcım var. Ben gelemediğim zaman o ilgileniyor. Ve ben 3 gün amcamın düğünü vardı, köye gitmiştim. Perşembe günü eşime suladım, mezarını yıkadım, gittim. Ama pazartesi döndüğümde eşimin mezarını bu halde gördüm. Buna insan olan bir insan yapamaz. İnsan değil bunu kesinlikle yapan. Eğer adaletin yerini bulmasını istiyorum, bunu yapana bulunmasını istiyorum. Mezardan bu yapılır mı? Benim sesimi duymanızı istiyorum. Dünden beri yanıyorum, bağırıyorum. Hiç kimse beni duyan yok. Ne olursunuz kardeşlerim, yardım edin. Bunu yapanı bulun, cezasını verin. Ben adalete güveniyorum. Allah'ım onları nasıl bilirse öyle yapsın. Şu diye kimseyi suçlamak istemiyorum. Şu diye düşündüğüm birisi yok. Ha, istemeye gelenler oluyor, onları reddediyorum. Böyle bir şey yapılır mı? İnsan olan bunu yapmaz. Beni yapsın, bana yapsın. Ben bunu razıyım ya, ben bunu razıyım. Ama eşimin hali bu halde. Dünden beri öldüm ben ya, öldüm. Öyle düşünüyorum ya. Kabul etmediğim için olabilir diye düşünüyorum. Kimsenin obalını almak da istemiyorum. Güzel. Adalet bulsun. Adalete güveniyorum sonuna kadar. Ya insanlar öldürüldükten sonra varıyorlar başına ya. Böyleyken bir seslerini duyun ya. Duyun bizim sesimizi ya. Bunu böyle yapan yarın ben de yapar. Yapsın, benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Benim hayatım bitmiş zaten. Benim hayatım bitmiş. Yapan kimse benim karşıma çıksın, beni yapsın. Bu kadar da söylüyorum. Mevlüt'ümün bunu yaptıkları insan değil. Seni halen çok seviyorum Meldim. Seni çok seviyorum güzel. Yanına gelinceye kadar uğraşacağım. Adalet yerini bulacak. Yapan cezasını çekiyorum. Sizden Allah razı olsun. Buralara kadar geldiniz ya benim için. Allah sizden bin kat razı olsun. Gereken yerler duyuracak.
Şükür Allah'ım, şükür ya Rabbim, şükür ya Rabbim. Helal edin haklarınızı. Ben sizi dünden merak.